Olsun. İstanbul'da parmakla sayılırdı dershane. 80 ya. İnan ya, mübalağa mı ediyorum size ya? Bir insan zevk mi alır böyle? Çatı böyle iniyor. Burada yatıyorum. Yok ki yer. Yatarsan burada, yatmasam şey. Neyle yastık yapmışım biliyor musun? Senelerce, senelerce. Ne yastığı? Cübbeler var ya, cübbe, namaz kılma cübbesi. Veya seccade. Hiç unutmuyorum. Bir anda ağzıma nasıl gelir uydurma bir şey. Tövbe estağfurullah. Seccadeyi veya cübbeyi koyar. Seccade evet cübbe. Cübbe pek elimize geçmezdi çünkü yumuşaktır. Ama başkası almıştı. Hele talebe tatil var ya, tatil. Herkes çocuğunu oraya getiriyor. Az dershane var. Evet, sonsuz şükürler olsun. Büyük nimetteyiz ya. Her şeye ulaşabiliyorsun. Bir telefonla, bir mesela mevzu. Ene istiyorsun, kim meşgul git ona. Kader kim meşgul git ona. Bilinen insanlar var ya. Sadakanı, zekanı, hayır hasenatını eksik etme. Zekatını diyeceğim. Zekanı, zekatını diyeceğiz değil mi? Sadakanı, zekatını, hayır hasenatını eksik etme. Şey zannediliyor bu tür şeyler bizim cemaatte böyle basit şey zannediliyor. Oysa Allah Resulü ciddi şey yapmış. Hastalıklarınızı sadakayla tedavi ediniz. Başka? İnsanlara değeri kadar kıymet ver. Fazla verirsen kaldıramaz. Bu sefer sana düşman olur. Onlarla oturup kalkma. Şu İmam-ı Azam'ın sözünü söyleyeyim. Çok görünüp adileşme, çok konuşup basitleşme. Yani çok görünüp, şu bizim falan, her şeyde berabersin. Televizyonda dahil. Çok görünüp basitleşme, basit sıradan birisi. Çok konuşup da adileşme. Adi demek sıradanlık. Bizim Hasan ya. Konuşuyor işte ya, konuşuyor. Geveze adam işte konuşuyor. Ders yapanlara söylüyorum bunu, yani dershanede olanlara. Herkes de hele hele gayri ciddi, gayri ciddi laubali hareketler, hele hele hizmet edenler var böyle aramızda. Hepiniz, çoğunuz öylesiniz ama bir kısmı. Hele hele sakalı çıkmamış çocuklarla sakın bir odada ders vermeyin. Kur'an öğretmeyin. Meydanda olacak. Odalarda, hususi yerlerde sakın kimseye ders vermeyin. Dersim umumi meydanda olacaktır.
Eğer verilecekse meydan değilsek mutlaka kapı açık olmalıdır. Buna dinde şabr-ı emret denilir. Şab-ı emret.
Çok kişi olsa, çok kişi olsa.
He? Olsa bir şey olmaz. Evet. Biliyorsun değil mi bu babı? Hoca.
Bilmiyorum abi.
Şab-ı emret ne demek?
Şimdi öğrendim abi inşallah.
Evet. Sakalı çıkmayan çocukla sakalı çıkan yaşlı bir odada durması haramdır.
Haram.
Evet. Kız çocuğundan daha tehlikelidir. Çünkü kız çocuğuyla seni aldatması şeytanın zordur. Alametleri olur. Erkek çocukla seni aldatması kolaydır. Erkek çocuğunla beraber böyle bir şey alameti olmaz. Çok tuhaf değil mi? Ama dinde bu kaydı. Şabu emret. Maddesi var yani. Din demiş yani, ben mi demişim bunu? Vermeyeceksin kardeşim. Beraber bir odada ders vermeyeceksin. Umumi salonda vereceksin. Eğer vermek zorunda kalıyorsan burada çok kişi var, kapıyı açık olsun. Veya birisinin yanına al. En azından şundan kurtulamazsın. Bu bana böyle böyle dedi veya hareket etti dese ne diyeceksin? En keskin silah, en ucuz silah. Kafirlerin elindeki silah bu. Fırsat vermeyeceksin. Anladınız mı? Hele hele nikah düşen hanımla yalnız bir yerlerde kalmak, yalnız bulunmak. Hele hele Allah Resulü'nün ifadesiyle kardeşin, abin evde yokken, gelin tek iken o eve girmen, o evde oturman, iş yapman, yemek yemen, sohbet yapman. Evde gelin tek, abin veya kocan başka yerde, sen orada girmişsin, gelinimdir diye. Size anlatmıştım. Rize'de nöbetteyim. Araba Kartal dershanenin. Ana babamla bir olan dedim. 15 sene iftar yapmadım. Bir gideyim ana babam sağ. Bir iftar yapayım. Akşama kadar dershanedesin. İftar yapıp gene yetişirim. Teraviye, sohbete yetişirim. İftara 10 dakika var. Zincir takarak çıkmışım. Kar. Mehmet bilir. Bizim köyü. Döne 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 döne. Zincir takarak canım çıktı. Tam 10 dakika var iftara. Tamam ne zaman çıkmışım? İkindi mi ne? Bir gittim eve ki her taraf hep ıslak tabii. Zincirim şey yaptı falan. Anne babam yok. Ablamın köyüne gitmişler. Gelin çocuğu ufak bebeğiyle beraber. Kardeşimin karısı. Başka kimse yok.
Ya nerede dedim baba. Abi bilmiyorum şu an gir içeriye diyor. Her taraf zaten yağdırılıyor pislik. Abi gir bir dakika dur dedim ya, benim anladım biraz şüphelen, benim çok işim var dedim, ben uğrayayım dedim. Abi ne işin var dedi, 10 dakika kaldı iftara dedi. Dedim ya ben bir yere gidiyordum köye. Yukarıki köyler var. Oraya gidiyordum. Anne babama size bir selam vereyim dedim. Yoksa ben teraviye nasıl yetişeceğim? Abi ne diyorsun ya, 10 dakika nereye yetişeceksin? Bu köyden çıkamazsın 10 dakikada. Ama en azından dedim onlar yemek yiyene kadar, akşam kılana kadar ben yetişirim. Dedim gelinim ben dedim teravih kıldıracağım adamlara. Ama abi ya. Abisi mabisi yok. Ben dedim selam vereyim dedim. Lan böyle yalan söylüyorum size. Ya Rabbim biliyor. Hemen Allah Allah üzüldü. Abi bana bir şey vereyim eline, ver dedim. Ver elime, iftarı açarım. Ver sen en azından senin yemeğini yemiş olurum. Ver bana. Çünkü ben çok üzüldüm. Oysa gittim çaktırmadan köy meydanından aktım böyle, ondan sonra diye geri dönerken tabii aşağı doğru çekip gittim. Görmemiştir. Geri döndü nerede biz? Yani bir şey anlatmak için fiilen gösterdi. Yani o şekildeyken girersin değil mi? Zor durumdasın. Hayır, zor umuru yok. Girmeyeceksin. Allah Resulü diyor ki kocası yokken kardeşi yalnız gelin iken o eve girerse ümmetimin kıyameti kopmuştur diyor. Başka? İnsanlara değeri kadar kıymet ver dedik. Onu okuduk. Sesini ihtimam et. İnsanın sesi musiki aleti gibidir. Sesine değer ver. Ses çok ilginçtir. Yani insanın musiki aleti gibidir. Mana kalpten çıkar. O manaya göre sesi seslendirmek, yani o manayı seslendirmek, ona göre çıkartmak, sanki müzik eşliğinde bir manayı telaffuz etmek ne kadar tesir ediyorsa ses de böyledir. Sesini ihtimam et, değer ver, kıymet ver, sıradan sayma. Düşün, ormandasınız, hiç ses yok, Allah var, hiçbir şey yok. Ses nereden hatırına geldi? Ses çok ilginçtir. Kelam sıfatı çok ismi azam gibi bir şey ya. Yani ses bir şey anlatmak değil yani. Seni öteye taşıyor. Ruhu yükleyebiliyorsun. Kalbi yükleyebiliyorsun. Ruhu vicdanı yükleyebiliyorsun. Aklını yükleyebiliyorsun. Ve karşıya taşıyor seni. Hisler terbiye edildiği gibi sesini de terbiye et manaya göre. Hisler terbiye edildiği gibi ses de terbiye edilmesi lazım. Ama Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh sözünü hemen hatırıma geldi. Yok da ben şimdi hatırıma geldi.
Şimdi diksiyon diyorlar değil mi? Diksiyon. Güzel konuşma sanatını tabii elde edilmesi lazım. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'a sormuşlar. Güzel konuşmak hakkında şöyle demiş. Güzel konuşmak odur ki içinde yalan olmayandır. Yalan olmayan her konuşma güzel konuşmadır. Ben ekleyeyim biraz da. Samimiyetini de koyabilmişsen. Şimdi samimiyetini koydun. Samimiyetini koydun. Bir de fiiliyatında varsa o zaman seni o en iyi diksiyon kelam odur.
Lafızperestlik hastalıktır, bilinmez ki hastalıktır, ona girer mi?
Evet. O girmez.
Girmez mi?
Yani lafızperestlik, biraz önce dersin başında şöyle demiştim. Kalp, yaş, yani dini vazifeyi, yani bu işi severek yapan bir insanın lafzı kalpten çıkar. Bunu söyleyen Bediüzzaman'ın sözüne, kelamına bak. Lafızperestlik ne? Edebiyatın ta kendisini koymuş. Değil mi? Yani eğer sen bunu severek yapıyorsan inan senin sözlerin, lafzın ruhundan çıkacaktır. Ama vazifedir ana ne yapalım falan. Para ve menfaat için yapıyorsan senin sözün dimadan çıkar. O libası hayal giyer. Dimağı dimağa taşır. Tesir etmez. Dimağı taşıyan lafızperestliktir. Kalbi taşırsa manayı taşıyor. Kendisini taşıyor. Demek ki ne güzel demiş. İçinde yalan olmayan her konuşma güzel konuşmadır.
Hasan abi bir atasözü var abi. Manayla alakalı abi. Söz kalpten çıkarsa kalbe kadar gider. Kalpten çıkan kalbe kadar gider.
Söz kalpten çıkarsa kalbe kadar gider. Doğru.
Dilden çıkarsa kulağı aşamaz.
Kulağı aşamaz.
Aşamaz, giremez içeri.
Evet, güzel demiş atasözü.
Arap atasözü abi.
Arap atasözü. Demek ki ben de kendimin de tefekkürümde öyle demişim. Severek yapmıyorsa, işi diye yapıyorsa, menfaat ve çıkarı varsa onun sözü dimadandır. Ve dimağa kadar gider. Başka bir yere gidemez. Çünkü çıktığı yere kadardır. Kelam neyi taşıyorsa son noktası orasıdır. Açı budur. Eğer kelam ruhu taşıyorsa son nokta ruhtur. Kelam kalbi taşıyorsa son nokta kalptir.
Hayatınızı hayatınızdan daha kıymetli şeylere hedef gösterin. Hayat heyecanlı olur. Hayatımızdan daha hep derim ya. Hayatımız bizim en değerli şeyimizdir. Bundan daha değerli neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Hayatımızdan daha değerli hiçbir şey yok. O zaman en değerli hayattır. O zaman hayatınızdan daha değerli bir hedef hayata gösterirsek hayat canlı olur ve zevkli olur. Olaylara karşı gülersin. Musibetlere karşı. Ustad diyor ki musibetlerin yüzüne gül, o da eder tebeddül. <laughs> Diyeceksin. Musibetlerin yüzüne gül diyor.
Ta o da gülsün.
Ha?
Ta o da gülsün.
Ta o da gülsün.
O güldükçe küçülür.
O güldükçe küçülür, eder tebeddül.
Tabii.
Nerede geçiyordu bu?
Diyor ki.
Eyvah. Nerede geçiyor?
Lemaat.
İkinci abi.
Ha?
Sözlerde geçiyor da sonunda.
Sözler lemaat kitabı.
Sözler de attınız attınız bir yer tuttunuz. Sözleri tuttu.
Sonunda geçiyor.
Eyvah. Yandım.
17.
Evet. Vakıf görüyor musun?
Bırak çek.
Bak ne diyor? Neredeymiş? Mehmet 17. söz. Peki. Bak musibetin yüzüne gül. Ekşitme suratını. <laughs> Diye gül. Sen güldükçe o da güler. Güldükçe o da ne yapar? Bedelleşir. Tebeddül eder. Tak tak. O zaman musibetler sana derman olur. Dertler bana derman imiş olur. Ustad formülü söylemişti. Cehalet var ya bizdeki cehalet. Ya uygun. Ne diyor ustad bilmiyoruz ya. Ya ben size bu ders yaptığım var ya. Adam diyor ki psikiyatri bir kuruluşu var, bina 4 katlı. X şehrinin X ilçesinde, Y ilçesinde. Adam başhekim ve hastane kendisi. Abi diyor ben bunları dinliyorum. Bu defterli diyor. Bu 18. defter. 187. sayfa. Psikoloji ha. 18. defter. 385 sayfa bu. Tabii bu diyor ki ben bunları indiriyorum, okuyorum, hastalara anlatıyorum. Adam hastane dikmiş para kazanıyor. Ulan ben size bakış yapmıyorum. Tamam. Ve ruhtan çıkıyor. Bak biraz önce anlattım. Adam diyor ki hayret diyor ya. Doktor kendisi söylüyor. Bu ne biçim cümle diyor ya. Psikolojisi bozuk diyoruz diyor. Aklı tamir ediyoruz. Doğru diyorsun diyor abi diyor. Öyle değil mi? Psikolojisi, psiko ruh demek, loji ilim demek, ruh ilmi demek. Onun tamirini de yapacaksın. Ruh bozuk diyorsun, aklı tamir ediyorsun.